7. Kentleşme ve sanayileşme. Kentleşme ve sanayileşme, doğrudan ve dolaylı olarak ekolojik dengeyi önemli ölçüde etkileyen iki büyük insan faaliyetidir. Nüfus artışı, şehirleşme ve sanayi faaliyetleri, doğal alanları, su kaynaklarını, hava kalitesini ve biyoçeşitliliği olumsuz etkileyerek ekosistemlerde ciddi dengesizliklere yol açar. İşte kentleşme ve sanayileşmenin ekolojik dengeyi nasıl bozduğuna dair başlıca noktalar. 1. Doğal habitatların yok olması. Kentleşme, yerleşim alanı açmak için ormanlar, çayırlar, sulak alanlar gibi doğal habitatların tahrip edilmesine yol açar. Bu durum, o bölgede yaşayan hayvan ve bitki türlerinin yaşam alanlarını kaybetmesine neden olur. Sanayileşme için kurulan fabrikalar ve üretim tesisleri de büyük arazi kullanımını gerektirir. Bu alanlarda yaşayan türler yer değiştirmek zorunda kalır veya yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. İkinci, biyoçeşitliliğin azalması. Doğal yaşam alanlarının yok edilmesi, biyoçeşitliliği doğrudan tehdit eder. Şehirleşme ve sanayi faaliyetleri, özellikle endemik türlerin yaşam alanlarını tahrip ederek, bu türlerin hayatta kalma şansını azaltır. Kentleşme ile doğal bitki örtüsünün yerini binalar, yollar ve asfalt kaplı yüzeyler alır. Bu değişim, ekosistemdeki besin zincirini etkileyerek bazı hayvan türlerinin yiyecek ve barınak bulmasını zorlaştırır. Üçüncü, hava ve su kirliliği. Sanayileşme süreci, fabrikalardan çıkan zararlı gazların atmosfere salınmasına neden olur. Karbondioksit, kükürt dioksit ve metan gibi gazlar, hava kalitesini düşürerek hava kirliliğine yol açar. Bu durum, insan sağlığını olduğu kadar hayvan ve bitki yaşamını da olumsuz etkiler. Endüstriyel atıklar, nehirler, göller ve denizlere karışarak su kaynaklarını kirletir. Su kirliliği, su ekosistemindeki canlıları etkiler, balık ve diğer su canlılarının yaşamını tehlikeye atar. Dördüncü, toprak kirliliği ve erozyon. Şehirleşme ve sanayileşme, toprak kirliliğini artırır. Özellikle sanayi atıkları, toprağın kimyasal yapısını bozarak verimliliğini azaltır ve tarımsal üretimi olumsuz etkiler. Kentleşme sırasında yapılan inşaat faaliyetleri, toprak yapısının bozulmasına ve erozyona yol açar. Doğal bitki örtüsünün yok edilmesi, toprağın rüzgar ve yağmur etkisiyle kolayca aşınmasına neden olur. 5. Su kaynaklarının tükenmesi. Kentleşme, artan nüfusun su ihtiyacını karşılamak için su kaynakları üzerinde baskı oluşturur. Ayrıca, sanayi tesisleri de üretim süreçlerinde büyük miktarda su kullanır.
Bu durum, su kaynaklarının azalmasına ve su döngüsünün bozulmasına neden olur. Yeraltı su seviyelerinin azalması, ekosistemdeki birçok canlı için suyun ulaşılabilirliğini azaltır. Bu durum, hem karasal hem de su ekosistemlerinde ciddi dengesizlikler yaratır. 6. İklim değişikliğine etkisi. Sanayileşme, fosil yakıtların yoğun kullanımı nedeniyle atmosferdeki karbondioksit seviyesini artırır. Bu gazların salınımı, sera etkisine yol açarak küresel ısınmaya katkıda bulunur. Kentleşme ile doğal alanların beton ve asfalt ile kaplanması, şehirlerde ısı adası etkisi yaratarak sıcaklıkları artırır. Bu durum, iklim değişikliğini hızlandırır ve ekosistemlerde doğal dengenin bozulmasına yol açar. 7. Atık yönetimi ve kirlilik sorunları. Şehirlerde nüfus arttıkça, katı atık miktarı da artar. Çöp, atık su ve kimyasal atıkların uygun şekilde yönetilememesi, doğada birikerek çevre kirliliğine neden olur. Özellikle plastik gibi doğada çözünmeyen maddeler, ekosistemi tehdit eder. Denizlerdeki plastik atıklar, deniz canlılarının yaşamını tehlikeye atar ve bu canlıların yanlışlıkla plastik tüketmesi sonucunda ölüm oranları artar. 8. Ses ve ışık kirliliği. Kentleşme, şehirlerde ses ve ışık kirliliğini artırır. Sürekli aydınlatma ve gürültü, gececil hayvanların doğal davranışlarını etkileyerek onların yön bulma, beslenme ve üreme süreçlerini bozar. Gürültü kirliliği, kuşların iletişimlerini zorlaştırır ve avcı hayvanlar için av bulmayı zorlaştırır. Bu da besin zincirinde dengesizliklere yol açar. 9. Ekosistem hizmetlerinin azalması. Kentleşme, ekosistemlerin sunduğu doğal hizmetleri, örneğin temiz hava, su düzenlemesi, toprak verimliliği azaltır. Doğal alanların tahrip edilmesiyle, ekosistemlerin karbon depolama, su temizleme ve biyolojik döngüleri düzenleme gibi hizmetleri azalır. Ormanların sanayi ve kentleşme için yok edilmesi, karbon depolama kapasitesini azaltarak atmosfere daha fazla karbon salınmasına yol açar. Bu durum, iklim değişikliğini hızlandırır. 10. Bölgesel istilacı türlerin yayılması. Sanayileşme ve kentleşme ile insanlar, farklı bölgelerden canlı türlerini bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde yeni bölgelere taşır. Bu canlılar, yeni ortamlarına uyum sağlayarak istilacı tür haline gelebilir ve yerel ekosistemdeki dengeleri bozabilir. İstilacı türler, yerel türlerle rekabete girerek onların yaşam alanlarını işgal eder. Bu da yerel biyoçeşitliliğin azalmasına yol açar. 11. Karasal ve su ekosistemlerinin zayıflaması. Kentleşme ve sanayileşme, hem karasal hem de su ekosistemlerini zayıflatarak dayanıklılıklarını azaltır.
Doğal döngüler bozulur, biyoçeşitlilik azalır ve ekosistemlerin kendini yenileme kapasitesi düşer. Karasal ekosistemlerin zayıflaması, ormanlar, çayırlar ve dağlık alanlar gibi doğal alanlarda yaşayan birçok tür için tehdit oluşturur. Su ekosistemlerinin zayıflaması ise balıkçılık gibi insan faaliyetlerini ve su canlılarının sürdürülebilirliğini tehlikeye atar. 12. Sera gazı emisyonlarının artması. Sanayi tesislerinin çalışması ve şehir içi ulaşımda fosil yakıtların kullanımı, atmosfere sera gazı salınımını artırır. Bu gazlar, iklim değişikliğini hızlandırarak doğal ekosistemleri doğrudan etkiler. Atmosferde artan sera gazları, dünyanın sıcaklık dengesini bozar ve özellikle kutup ekosistemleri gibi hassas bölgelerde buzulların erimesine yol açar. Kentleşme ve sanayileşme, doğal kaynakların aşırı tüketimi, kirlilik ve habitat kaybı gibi nedenlerle ekolojik dengeyi bozar. Bu nedenle, sürdürülebilir şehirleşme ve sanayileşme yaklaşımlarının benimsenmesi, ekolojik dengenin korunması açısından büyük önem taşır.